Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda e, bir tane konseptimizi devam ettireceğiz olduğu, her zaman olduğu gibi ve sizlerin de gerçekten keyif aldığı, izlerken çok beğendiği ve keyif alarak izlediği bir konseptimizi devam ettiriyoruz. Hangi konsept diyecek olursanız e, saçma ekipmanlarla maç kazanma serimizin devamını devam ettiriyoruz arkadaşlar. Öyle diyeyim, biraz devrik bir cümle kurduk ama bu şekilde Larry ile devam ettireceğiz. Hemen Larry'mizi zaten seçmişiz. Şöyle ekipmanlarını bir değiştirelim. En saçma ekipmanları almaya çalışacağım gençler. Larry'e en saçma ekipmanlar. Zaten onlar belli başlı kendi belli ediyor. Palyaço burnu, doktor önlüğü. Onun dışında şöyle bir bakacak olursak şunu da koruma rozetini de yüzde yüz almam lazım. Bir de şu şekilde hop hop yapacağım. İkiliye geç. Defi tak. İğneyi çıkar. Evet arkadaşlar, şöyle tam standart modumuz da varmış, on numara. Şimdi birazdan birbirinden çok değerli üç tane maç gireceğiz ve bu saçma ekipmanlarla kazanmaya çalışacağız. Larry'nin zaten canı sağlığı biliyorsunuz o kadar düşük ki arkadaşlar. Yani koruma bile vursa üçte biri gidiyor, öyle diyeyim. Ve bu saçma ekipmanlarla da e, bir nebze atak oynamaya çalışacağım. İşte koruma kestikten sonra olur da canım böyle iki olursa, yani iki tane kitim olursa direkt saldırı ve atak olarak e, düşmanlarım üzerine çullanacağım. Ama olur da canlarım böyle hiç olmazsa, canım da az kalırsa alanı bekleyeceğim. Alana göre oynayıp rakipleri bir şekilde öldürüp birinci olmaya çalışacağım diyelim. Ve şimdi ben savaşa geçiyorum ama dediğim gibi bu da bir zorlu konsepte giriyor. Hem karakterimizin canı az hem de bir nebze ekipmanlarımız olmadan e, rakiplerin üzerine çullanacağız ve onlarla savaşıp güzel kille videoyu bitirmeye çalışacağız üç maçın ardından. O yüzden daha fazla bu tarz zorlu konseptlerin devamını istiyorsanız beğenip abone olabilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla lafı uzatmayalım ve Larry'nin e, ilk savaşına geçelim. Bakalım Larry ile bu saçma ekipmanlarla maç kazanabilecek miyiz? Bunu görmek üzere savaş alanında görüşürüz. Herkese iyi seyirler. Evet, ilk maçımız başladı arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde benim silahlanmam lazım. Kardeşim iki saniye müsaade et. Şunları ben bir alayım. O korumayı sen kes. Veyahut da direkt ben kesim. Şu sağlığı benim, bak benim almam lazım. Sal. Ah be. Kötü dojladı. Dur şimdi. Oğlum otomatik sıkma. Otomatik basarsan ne oluyor lan, hepiniz kill çalıyorsunuz? Bak. Bak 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 bak. Hiç olmadı bu. Bu gerçekten hiç olmadı güzel dostum. Kaçacak mı? Çok yanlış yere kaçtın. Bir dakika, burası bayağı karışmış. Şu an gerçekten oyunda bir yandan drop giriyor abi. Lan bir öl git be. Heh, şu öldü, tamam. Bak şu an on numara beş yıldız oldu benim bunu almam. Ya oğlum var ya, siz ne kadar kansersiniz ya. Yemin ediyorum var ya. Ne oldu lan? Tamam, şunu ben bir öldüreyim. Hepsini tek tek öldüreceğim de şu an gerçekten hayretler içerisindeyim. Ya şurada bir tane velet var beni darlayan. Onu gideyim ben bir kesim abi. Sabahtan belli bak burada bana yapmadığını bırakmadı. Tek yiyecek zaten şimdi. Vur vur.
Çıktığın an ölürsün. Orada ölmediysen burada öleceksin. Ha oğlum otomatik atıyor her şeyi ya. Ben burada bekleyeceğim seni. Heh öyle ne oldu? Sabahtan beri vuruyorsun vuruyorsun, öyle oluyor mu? Ya adam akıllı bayrağını çek ya da hiç bulaşma etliye sütlüye, direkt gir bana. Bayrak çekip vuranlara gerçekten o kadar ay- ayar oluyorum ki arkadaşlar. Gerçekten çok tilt ediyor insanı. Neyse. Şurada rakiplerimizi aramaya devam ediyoruz. Saçma ekipmanlarla oynadığım bazen unutuyorum. Bir de Larry'e herkes gibi ben de şey takıyorum ya, iğne takıyorum ya, otomatik cam basacak kafasına giriyorum. Ama bazen son anda aklıma geliyor ve video çöp olmaktan kurtuluyor arkadaşlar. Çünkü çoğu zaman şey oluyor. İşte iki tane canım var, otomatik basar ne de olsa boş boşuna cam basmayayım kafasına giriyorum. Ve iki canım olurken, iki canım dururken direkt ölüyorum abi saçma bir şekilde. O yüzden durmadan saçma ekipmanlarla maç çektiğimi unutmadan şu savaşı tamamlamam lazım da millet nerede ya? Sabahtan beri tavaf ediyorum, kimseyi göremedim. Şuraya doğru gidelim bakalım. E burada olması lazım herkesin. Heh, buradaymış zaten. Bak adamın yaptığına bak bak. Güzel güzel öl- öleceksin kardeşim böyle. Şimdi şurada bir tane Nix var. On X'i de avladıktan sonra Bruce'ların peşine düşeceğim arkadaşlar. Oğlum buradayım, nereye bakıyorsun? Akıllı bıdık seni. Al şunu bakayım. Tamam. Giden canımızı çok güzel telafi ettik. Şimdi şu şekilde kutunun içinde dolaşacağım. Büyük ihtimal karşı adada yüzde yüz birisi vardır. Hatta Bruce vardır. Şurada biri var mı? Yok. Tamam. Bruce'la en son uğraşacağım da şimdi değil. Hatta can basayım direkt Bruce'a gireyim ya. Hiç bekleyemem. Çünkü bu adam vur kaç vur kaç yapacak durmadan bana. Şurayı da kapatayım hatta. Ya zaten görünmez olmamıza gerek yok. Adam her türlü görüyor gençler. Yalnız çok tilt bir oyuncuymuş he. Vallahi billahi. E e bende daha canlar var. E yana yana gebereceksin oğlum o zaman. Hop mızrak darbesi artı pompalıyla seni ben direkt lobiye tak diye ışınlıyorum kardeşim. Evet arkadaşlar, ilk maçımızı güzel bir şekilde kazandık ve önümüzde iki maç kaldı. Bu iki maçın da hakkını vererekten güzel şekilde killer alaraktan, savaşlar çıkararaktan e, videomuzun yavaştan sonuna geleceğimize ben inanıyorum. O zaman daha fazla burada beklemeyelim ve hemen bu saçma ekipmanlarla artı Larry karakterimize ikinci savaşımıza geçelim. Bakalım bizi neler bekliyor. Bunu görmek üzere ikinci savaşta görüşürüz. Evet, ikinci maçımız da başladı arkadaşlar. Yine çok hızlı bir başlangıç oldu. Kim var kim yok, hangi karakter var, Efso nerede diyecektim, yanımdaymış. Çok güzel abi. Bir Efso gider gençler. Eğer çaldırmazsak Efso'yu gerçekten bir Efso gider.
Şu şekilde tak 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 vuralım. Kanka ay ay dur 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 dur. Dur çok kötü olur bu. İlk önce Bruce'u öldürmem lazım. Neredesin lan Bruce? Oğlum Bruce nerede? Şu an var ya bildiğin orada bekliyor benim bunu öldürmemi. Abi şu canı al, şu canı al, çabuk al al al. Bastım. Şimdi gelebilirsin güzel dostum. Neredesin? Tamam, ben seni yakaladım. Öldün aga sen. Şöyle bir mızrak darbesi. üçte bir canlıyım. Hop. Direkt tek zaten. on numara bir başlangıç yaptık gençler. Abi oyun çok hızlı bitmiyor mu ya? Gerçekten artık o kadar profesyonel oyuncu, oyuncular var ki arkadaşlar. Direkt herkes takır takır birbirini bitirmeye oynuyor. Eskiden herkes saklanmaya oynardı ya da kupa kasanlar e, gider toolkit falan alırdı. Şimdi direkt atak oynuyorlar. Baksana. Yürek yemiş herif ya. Oğlum sekiz levelsin. Kendine niye gelmiyorsun sen? Yani herkeste bir yürek yemiş cesareti var gerçekten. Hiç de anlam veremiyorum. Öldür lan on x'i. İyi, bayağı vurdu en azından. Sakın atlama bak. Heh, tamam, canımı çalmadı Allah'tan. Şimdi şu şekilde ben bu adamın önüne çıkarım kardeşim. Hop tek. Bir akıllı sensin zaten şu koca cihanda. Ben de o yüzden senin aklına yenilecektim. Son altı kişi kalmış bu arada. Hadi abi hızlı bir şekilde killlerimizi toplamaya devam edelim. En kötü yine bir sekiz dokuz kill almak istiyorum da adamlar, ben adamları görmeden direkt savaş oyun bitiyor ki abi ya. Bu arada siz bu konsepti hiç yaptınız mı arkadaşlar? Bunu da yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Her zaman diyorum ki böyle zorlu konseptlerin zorluk derecesini anlamanız için e, savaş girmenizi tavsiye ediyorum. Bazıları giriyor. Abi yaptım diyor. Bazıları diyor abi çok denedim olmadı helal olsun vesaire vesaire. Sizi de merak ediyorum. Acaba yaptınız mı? Abi şunu dojlamam lazım. Tamam. Şimdi gel bakayım buraya. Bir daha kükremesi dolmadan benim onu öldürmem lazım. Tamam. En sıkıntılı adamları yendik de kill çaldırmasaydık iyiydi. Bunu da paket ettik. Adam bir de görüyor musunuz? Bak bu adam mantıklı bir adam arkadaşlar. Şurada son bir adam var çalının içinde. Son kalan adamla bayraklaşmaya çalışıyordu ki beraber olup beni öldürebilsinler diye. Ama bu adam tabi canını düşündüğü için hiç buralı bile olmadı.
Olmadığı için de en fazla ikincilik ona nasip oldu. Biz de sekiz kill ile ikinci maçımızı kazanmış oluyoruz. Şimdi e, son savaşımıza geçelim. Son savaşta şöyle bir on kill'in üzerine çıkmak istiyorum ama savaş çabuk başlıyor. Kim nerede? Korumalar nerede? Düşmanların çoğunluğu nerede? Veyahut da millet nerede? Hangi karakterler vesaire hiçbir şey göremediğimiz için haliyle on kill'e çıkmak bir tık zor oluyor. Neyse son savaşımıza geçelim. Bakalım son savaşta on kill'e çıkacak mıyız? Bunu görmek üzere son savaşta görüşürüz. Evet, son savaşımız. Haydi bakayım şöyle müzede başlasın dedim ve çok hızlı bir şekilde başladığı için yine müzeye gidemedik. Ama önümüzde bir Henry, iki de koruma var. Kanka şu korumayı ben alıyorum. Seni de direkt lobiye yolluyorum diyecektim de iyi kaçtın lan. Neyse seni kovalayamam. Şurada şimdi güzel bir V S olacak. Oo, Efso falan da var. Harikasınız. Oğlum sen bir uzaklaş. Şimdi gideceksin, kill çalacaksın veyahut da Efso'yu çalacaksın vesaire. Sen de hiç uğraşamam gerçekten. E bu herif neden yürek yemiş? Bana biri bunu açıklasın abi. Lan oğlum bir dur. Şunu bana ver. Bak. Çalacak. İyi izle bak nasıl çalıyor. Tamam sen onu al. Hatta onu da alma. Lan bir ölmedi herif ya. Önüne çıkar mıyım? Vallahi adam hala orada. Seni öldüreyim kanka. Abi bu ilk maç gelen kolsuz adam değil mi lan? Ruhsuz adam. Vallahi bu ilk maç gelen Henry'e benziyor arkadaşlar. Ya kardeşim gerçekten lanet ettirdin kendini. Bir, bir git be. Heh be. Vallahi arkadaşlar böyle kafama koyduğum adamları öldürmeden bırakmıyorum bildiğiniz gibi. Yavaş karakteri vurmak kolay. Gel bana vur. Oğlum sen ne kovalıyorsun? Bak ben bu adamı kurtarmak için girdim bu herife. Bu herif de yürek yemiş bana saldırıyor. Vallahi çok tuhaf şeyler oluyor. Bildiğin çok tuhaf şeyler oluyor. Ya bir de ona çalı koştu takıyorsun. Gerçi Allah sana beyin versin ya. Ben başka hiçbir şey demiyorum. Oy oy oy. En sevdiğim V S'ler. Nix'e var ya o kadar tilt oldum ki gençler. O adamı bana salın oğlum. O Nix'i bana salın, hiçbir şey istemiyorum. E şimdi öldün kankam sen. Bak sakın kill'imi çalmayın ha. Hop tamam. Bu da tamamdır. Nix nerede abi? Şu an kafam sadece Nix'te. Sadece ve sadece Nix'te. Şu sağlığı almaya gelecektir zaten.
Şurada biri var mı? Tamam, yok. O zaman herkes yukarıda. Galiba on ikinin üzerine çıkacağız arkadaşlar bu maç. Abi Nix'i öldürdü ya. Şaka gibi ya. Oğlum neredesiniz? Benim bir kişi daha öldürmem lazım en kötü. Heh tamam. Şimdi zaten hesaplaşmaya kalsak bile on kill'in üzerine çıkıyoruz. Hatta on bir yapak direkt. Şu adamı da ben gideyim direkt öldüreyim. Burada zaten. Neredesin? Mantığı güzel bak. Beni e, arkaya bırakmak zorunda kaldıracak şekilde kaçtı arkadaşlar. Yani e, beni ateşe yakın bırakmak için benim önüme geçti. Ben de ateşe böyle yakın durduğum için bana bir tane vursa muhtemelen ateşin dışına itecekti. Ve ateşten hasar yiyip bir de ateşten çıkmaya çırpınırken bana kombolarını yapıp beni öldürmeye çalışacaktı. Mantığı bu şekildeydi büyük ihtimal ama onu da aradan çıkarmış olduk. Bu arada hiç beklemediğim, yani beklemediğim yer değil de yani beklediğim bir yerden Jade, Jade'i hiç beklemedim. Direkt böyle üzerime atladı, pençe yaptı, bütün kombolarını saydırdı. Allah'tan cam basacakken direkt böyle pompalıya falan davrandım da direkt tek yedi arkadaş. Neyse. Yani ölme riskimiz çok yüksekti son o Jade e, saldırısında ama ondan da güzel bir şekilde kurtulmayı başardık. Evet arkadaşlar, üç maçımızda bu şekilde noktalamış bulunmaktayız. Şulardan de bir ödülümüzü alalım. Şunları da bir yandan toplayayım. Şunu da topla. Ve son olarak şunu da al. Tamam. Hatta şuları de hemen bir değişiklik yapma, yapmam lazım. Bunları kuşan. Şunu kuşan. İğne ve son olarak bir de mızrak takabilirim. Ve hatta mızrak yerine direkt diş takalım. Hiç bozmayalım ya. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi videomuz bu kadardı. Gerçekten konsept zor. Tamamen bir yandan videoyu sunmaya çalışıyorum. Bir yandan konsepti e, icra etmeye çalışıyorum. Baya baya sıkıntılı V S'lere de girdik hatta ama hepsinden alnımızın akıyla, bileğimizin gücüyle çıkmayı başardık. Şunları da toplayayım son olarak. Dediğim gibi daha fazla bu tarz zorlu konseptlerin devamını istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Ve şu an ekranın köşesinde çıkan kutuları tıklayarak da çektiğimiz bir önceki videoları izleyebilir ve o sol tarafta bir tane oynatma listesi koyacağım. O oynatma listesine tıklayarak da bu konseptin diğer çektiğimiz e, karakterlerle olan videolarını da izleyip onları da beğenirseniz like atmayı unutmayın. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, esenle kalın. Bay bay.